Herkese merhaba. Sence dünyanın en kısa sınırı ne? Bunu şimdi göreceğiz. Aklınıza bence şey gelmeli arkadaşlar. Aklınıza ilk önce dünyanın en kısa, en küçük ülkesi geldi. İlk önce aslında dünyanın en, en, en kısasını dünyanın en küçük ülkesinde değil. Ama onun için ilk önce gitmemiz gereken ülke var. O da Vatikan. Bu ülke gördüğünüz gibi hemen burada İtalya'nın için Roma kent, başkenti Roma'nın içinde bulunan dünyanın en küçük ülkesi olarak bulunur. Şimdi Vatikan'ı buraya yazacağım. Sadece yarım kilometre kare. Şimdi buraya yazıyorum hemen. Ee, Vatikan'a. Şimdi buradan çıkarsa alırız. Vatikan. Hayda, başka şeylere basmış. Vatikan. Yine o sıfır gelmiş. Kan. Vatikan. Tamam. Şimdi ara tuşuna basıyoruz. Hemen Roma'nın içinde bulunan Vatikan'ı şimdi görüyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın bu böyle bir yer. Arkadaşlar Vatikan burası. Google Earth harbi bayağı güzel gösteriyor. Bakın Vatikan burası arkadaşlar. Vatikan'ın Vatikan'ın başkenti kendi ülkesi zaten. Bakın gördüğünüz gibi Vatikan. Dünyanın en küçük ülkesi. Sadece yarım kilometre kare. Burası e, insanların insanların buraya insanların insanlar kendileri açmış bu ülkeler, ülkeyi insanların. Bakın burası da Roma'da bulunan turizmlik bir alan ama artık İtalya'nın değil. Bakın bakın şu eserlere bakın. Arkadaşlar çok net yapmışlar. Baksana dibinden görüyoruz. Dibine. Bakın hemen her şeyi görüyoruz buradan hemen hemen. Vatikan arkadaşlar böyle. Bakın burada noktalar var böyle. Dikkat edilmesi gereken detaylar sanırım. Oo, bu ne?
Ülkeye su bastı.
Evet arkadaşlar sanırım ülkeyi su bastı. Sırt, bu ne ya? Neyse şimdi Vatikan'ın Vatikan'ı boş verin. Şimdi normal döndürdük tekrar. Şimdi dünyanın en kısasını Türkiye'ye bağlı Ceber Kalesi. Tam Türkiye'ye bağlı Suriye'nin burada gördüğünüz gibi içinde bulunuyor. Hemen şimdi gidelim Ceber Kalesi'ne. Ceber Kalesi hemen yazacağız buraya. Vatikan'ı silelim.
C Cebar bu ne oldu ya? C Cebar Cebar Kalesi, ha. Burası. Tam Suriye'nin içinde bulunuyor. Şimdi bunu aratıyoruz. Bakın hemen şurada Cebar Kalesi. Dü- dünyanın en kısasına sahip yer. Bakın Cebar Kalesi burası. Burası yüzde yüz Türkiye'ye bağlı bir yer. Pardon, denizlere geldik. Bakın görüyorsunuz. Tam Cebar Kalesi burası. Cebar Kalesi'nin kendisi de hemen burada zaten. Hop, Google Earth'tan bunu beklemezdim. Bulanık göstermiyordu çünkü arkadaşlar Google Earth. Bakın Cebar Kalesi burada. Bakın Cebar dünyanın en kısasına şimdi gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın dünyanın en kısasını hemen koordinatla göstermeye çalışacağım. Bakın şuradan, bak burası buranın koordinatı. Pardon, denizlere geçtik. Şuradan şuraya bağlanıyor. Yani o kadar kısa ki sadece altı metre falan uzunluğunda, o kadar bir şey. Bakın koordinat bu yine. O oranın koordinatı. Bakın arkadaşlar. Yani Türkiye'den Suriye'ye basabilirsiniz buradan. Bakın Suriye, Türkiye. Suriye, Allah. Türkiye. Suriye, Türkiye. Yani yüzde yüz Cebar Kalesi Türkiye'ye bağlı. Bakın buradan hemen şuraya bir arama yapalım diyecekken arkadaşlar bu dünyanın en kısasını gerçekten ciddi kısa. Hemen bunu arkadaşlar şimdi hemen bunu dünyanın en kısa sınırlarından biri olanına gidelim. Yine Vatikan'a gidelim arkadaşlar. Burası Vatikan, bakın. Görüyor musunuz? İtalya'nın içinde bulunan dünyanın en küçük ülkesi. Bakın arkadaşlar bak. İnanamayacaksınız yani bakın.
Hemen şu an Vatikan'dayız. Abi ama çok net görüntüler ya. Hemen Vatikan'a geldik. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane bakın. Hemen burada bir çizgi var. İt bak hemen şurada bakın. Hemen bura sağ taraf, sağ taraf İtalya, sol taraf Vatikan burada. Şimdi üst, üst taraf İtalya, alt taraf Vatikan. Şimdi üst taraf Vatikan, alt taraf İtalya. Ya bakın o kadar küçük sınırlara sahip ki. Bakın. Bakın bu çizginin içinde tamamen Vatikan. Bu çizgi burada gördüğünüz gibi çizginin içi. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde böyle yaptığınızda dünyada belli olmaz. Şöyle yapsanız bile dünyada böyle olmaz. Bak arkadaşlar. Şöyle yapsanız bile Vatikan'ı göremezsiniz. Vatikan'ı görmenin tek yanı bakın. En fazla Google Earth'ta. Bakın Vatikan hemen şurada ismi yazmadan görünüyor. Bu bölgeye de tamamen Roma. Roma'nın ortasında bulunan hemen küçücük bir ülke Vatikan. Dünyanın en küçük ülkesine dönüştü. Bakın. Şimdi bakın ne kadar da küçük. Şimdi bugün arkadaşlar sizlerle beraber dünyayı dolaştık. Yine haritalara bakıp Cebar dünyanın en kısa sınırını inceledik. Tabii ki de Cebar Kalesi'ni inceledik. Cebar Kalesi'ni her türlü bulmak yerini artık bilmek bildiğim için kolay. Bakın arkadaşlar, Cebar Kalesi'ni her türlü bulabilirsiniz. Bakın Cebar Kalesi. Görselleri bak var burada arkadaşlar. Bakın. Cebar Kalesi buralar hep. Hep Cebar Kalesi bunlar hep bak. Bakın dünyanın en kısasını hemen bakın burada birleşiyor arkadaşlar. Yani her şey bu kadar küçük olabiliyormuş. Kısa yani olabiliyormuş. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video sizin için önemli bir video. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.